Ege Üniversitesi Kadın Sorunları Uygulama ve Araştırma Merkezi EKAM Müdürü Profesör Doktor Konca Yumlu, kadına yönelik şiddet, taciz ve kadının yaşama ve var olma hakkına yönelik tehdidin vardığı boyutlarla ilgili açıklamada bulundu. Profesör Doktor Yumlu, erkek egemen zihniyetin kadınların yaşam alanını kısıtladığını, binlerce kadının küçük yaştan itibaren taciz ve tecavüze maruz kaldığını, toplumda var olan egemen düşüncenin bunu meşrulaştırdığını ifade etti. Kadına yönelik şiddeti kınadıklarını söyleyen Profesör Doktor Yumlu, kadına yönelik şiddet, taciz ve tecavüzün giderek arttığı ülkemizde son olarak yaşamını yitiren Özgecan Aslan'la birlikte toplumda kadının yaşama ve var olma hakkına yönelik tehdidin vardığı boyutlardan endişe duyuyoruz. Şiddete maruz kalan, yaşama hakkı elinden alınmış tüm kadınlarımızın ve Özgecan Aslan'ın hayattan koparılmasının üzüntüsü içerisindeyiz. Ege Üniversitesi ve Ege Üniversitesi Kadın Sorunları Uygulama ve Araştırma Merkezi EKAM olarak bu tehdide karşı kadın erkek hak ve özgürlük eşitliği için her zamankinden daha ısrarcı ve kararlı olarak acilen yeni çözümler ve politikalar üretmemiz, araştırmalar yapmamızın ve toplumumuzun bilinçlendirmemizin gerekliliğine inanıyoruz. Erkek şiddetiyle hayatını yitiren tüm kadınlarımızı saygıyla anıyor ve kadına yönelik şiddeti kınıyoruz diye konuştu.